Sorunları yaşıyorsanız veya satmadan önce verilerinizi temizlemek istiyorsanız bu işlem tam size göre. Hadi başlayalım. Bu işlem telefonunuzdaki tüm verileri silecektir. Fotoğraflarınız, videolarınız, uygulamalarınız ve diğer tüm verileriniz kaybolacaktır. Bu yüzden işlem öncesinde önemli verilerinizi yedeklediğinizden emin olun. Ayrıca cihazınızda var ise Gmail ve Oppo hesabınızdan çıkış yapın. Eğer telefonunuza erişemiyorsanız veya şifrenizi unuttuysanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Önce telefonunuzu kapatalım. Cihazınız tam olarak kapandıktan sonra ses kısma ve güç tuş Oppo logosunu gördüğünüzde tuşları bırakın. Önce açılan ekranda dil seç. Karşınıza gelen ekranda Wipe Data seçeneğini seçmek için ses tuşlarını kullanın ve güç tuşuna basarak onaylayın. Ardından gelen ekranda Format Data seçeneğini seçelim. Devamında ekranda ve işte bu kadar.